Ders almamız gerekiyor. Bu şart. Eğer olmazsa benzer manzarayı, şu görüntüyü İstanbul'da, Marmara'da da yaşayacağız. Yaşayanlar ateş düştüğü yeri yakıyor deriz ya, öyle bir tabirimiz var. on yedi Ağustos yaşayanların hafızasında hala o deprem var. altı Şubat'takilerin de olacak, kalacak. Yaşamayan rahat yaşamaya devam ediyor. Özellikle İstanbullular için bir çözüm gerekiyor. Eskiden altı Şubat depremlerinden hemen sonra insanlar birbirleriyle konuşmaya başlamışlardı. Apartmanı güçlendirsek mi ya da yıkıp yeniden mi yapsak gibi. Şimdi ekonomik sebeplerle, son derece haklı bu ekonomik sebepler ama canımızdan kıymetli mi? Bu soruyu sormak lazım. Çünkü İstanbul'da bir depreme gerek yok. Hatırlıyorum diyelim, Esenler'de bir süre önce boşaltılan neyse ki binaya bir bakalım. Aniden durduk yere çöktü.
Esenler'deki Fevzi Çakmak Mahallesi'nde akşam saat dokuz buçuk sıralarında büyük bir gürültü duyuldu. bin yüz on sekiz sokaktaki bir apartmanın çatısı bir anda çöktü. O sırada apartmanın önünden geçen birkaç kişi ve bir ticari araç kıl payı kurtuldu. Ancak çatıdan kopan bloklar park halindeki iki aracı kullanılamaz hale getirdi.
Gürültü koptu. Biz baktık, yalnız üç saniyeyle üç tane çocuk zor kurtuldu. İki tane araç pert.
Olayda şans eseri can kaybı ve yaralanan olmadı. Çatısı çöken binanın kentsel dönüşüm amacıyla boşaltıldığı, çevresinin bariyerle kapatıldığı ve yıkım işlemlerinin başladığı öğrenildi.
Bir ay falan oldu mu arkadaşlar?
on beş gün.
on beş gün. on beş gün içerisinde.
Ama e, söküm dün yapıldı.
Olay sonrası belediye ekipleri apartmanın çevresinde güvenlik önlemi aldı. Binadan kopan parçalar sokaktan temizlendi. Daha fazla çökme tehlikesine karşı da yıkımın hızlandırılmasına karar verildi.